Bugün sizlere ücretli oyunları ücretsiz nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı sevinirim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi burada bütün oyunlar ücretli. Bunların hepsi ücretli. Minecraft'ı ben ücretsiz indirebiliyorum. Bunlar nasıl sizlere indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi ise bu oyunların hepsi şu an ücretli değil mi? Mesela buradan ne indireceğim dersem sizlere ne diyeyim? Şuradan bir tane oyun seçiyorum arkadaşlar. 85 MB biri, bu çok adı zor oyun bir olmasın. Arch Galaxy Trader. Galaxy Trader arkadaşlar 5 liraymış. Şimdi buradan giriyoruz arkadaşlar. İzliyorsunuzdur değil mi? Evet, giriyoruz. Buradan Galaxy Trader yazıyor değil mi? Evet. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar şu an çok önemli bir yerdeyiz. Lütfen izleyin. Burada yeni sekme açıyoruz arkadaşlar. Galaxy Trader nasıl yazılıyor? Siz de öğrenin arkadaşlar. Galaxy, ben de bilmiyorum. <laughs> Trader Galaxy Trader arkadaşlar. Çok oyunların, evet, şu Galaxy, dur, Y varmış. Y. Ekledik. Evet arkadaşlar, burada Android, bu Toprak Koç'un yaptığı bir şey. Android Oyun Kulüp yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan parasız indirebiliyorsunuz. Sonra bunun üstüne Galaxy Android Oyun Kulüp iş yazıyorsunuz arkadaşlar. Para hileli falan geliyor ama bu hilesiz geliyor. Yani hileli de gelebilir, hilesiz de. Tam belli. Evet arkadaşlar, buradan oyuna basıyorsunuz arkadaşlar. Oyuna devama bastığınızda tekrar bu sayfa çıkıyor. Buradan ama değişik oluyor. Nasıl değişik oluyor onu şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada haftanın oyunlar yazıyor. Aşağıya iniyorsunuz. Böyle oluyor arkadaşlar. Buradan 1 GB, 1 GB'miş oyun arkadaşlar. Buradan yükleyebiliyorsunuz. Bu mesela karakter Trader'ın 36 MB, onu indiriyorsunuz. O APK'sı, bir de dosyası var. Datasını indiriyorsunuz. 1 GB arkadaşlar. Buradan indirebiliyorsunuz. Lütfen oyununuzu ilk başa yazın. Sonra Android oyun kurup yapın arkadaşlar. Sonra kesinlikle parasız indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Toprak Koç'un yaptığı bir oyun. Toprak Koç'un yaptığı bir uygulama. Bana like atın arkadaşlar. Abone olun. 30 abone az kaldı. 30 abone yapalım arkadaşlar. Lütfen videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. 10 like geçirse videoların devamı gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.